Büyük anne.
Ne oldu?
Büyük anne. Şu habere baksana bir.
Ne diyor?
Bay Jogi Thakur'un eviyle ilgili. Büyük babam tehlikede, büyük anne.
Tanrı en iyisini bilir.
Damini'nin o kadar parası mı var? Anne, eğer bilseydim onların ailesine gelin giderdim. Evet canım.
Kes sesini.
Görünüşe göre evin gerçek değerini bilen birisi sonunda geldi. 17 milyon 1. 17 milyon 2.
17 milyon 25 bin.
17 milyon 25 bin 1. 17 milyon 25 bin 2.
17 milyon 50 bin.
Söyleyin. Daha fazla veren var mı?
18 milyon.
18 milyon. Vay canına. Bay Thakur'un bu antik evi çok değerli bir fiyata satılacak. Fiyat şu anda 18 milyon. Bu da bunun bir göstergesi.
Söyleyin, 18 milyon. Daha fazla veren var mı? 18 milyon bir.
Bir dakika.
Kanha'ya ulaşabildin mi?
Yarım saattir neredeyse 20 kere aradım. Bir türlü cevap vermiyor.
Bir kere daha dene lütfen.
Hı hı.
Kim bilir neler oldu. Babamın evini kurtaramadılar mı? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Alo, Sivaslık müzayede mi? Bay Tivari ile konuşabilir miyim acaba? Evet, çok acil bir mesele. Alo? Alo?
Ne oldu Bay Thakur?
Bay Costa, bir dakikanızı alabilir miyim acaba? Önemli bir şey var.
Bu kadar zaman vermişken biraz daha verelim bari.
Teşekkür ederim. Damini, seninle konuşmam gerekiyor.
Evet.
Neden bunu yapıyorsun? Neden ömrün boyunca kazandıklarını böyle harcıyorsun? Benim aileme yardımcı mı olacaksın Damini? Damini, sana yalvarıyorum. Lütfen beni dinle. Bunu yapmaya hiç gerek yok Damini. Ne yapmayı düşünüyorsun? Adımı, şanımı mı kurtaracaksın Damini? Ne düşünüyorsun? Müzayede artık yapılıyor. Eğer benim sözüm senin için hala değerliyse, lütfen geri çekil.
Size yardım etmeye geldiğimi nasıl düşünürsünüz efendim?
Biliyorsunuz bu ev çok değerli. Bu evde benim kızımın anıları var. Buraya geldiğinden beri bu ev onun hayatını değiştirdi. Bu evi başka birinin almasına dayanamam. Bu yüzden evi kendim satın alacağım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।